Hoca nerede?
Gece bir hortum geldi. Böyle acayip bir fırtına, acayip bir rüzgar. Ondan sonra burada minareyi devirdi. Yan taraftaki arkadaşın, müezzin arkadaşın evin üzerine düştü. Bizim evin yarısı gitti. Böyle bir şey oldu, olay oldu.
Peki o sırada neredeydi müezzin arkadaşınız? Siz neredeydiniz?
Evde yatıyorduk, oturuyorduk. Öyle. Ya bir çıktık, bu masanın, burada bir masa vardı, almış oraya götürmüş, bacaklarını kırmış. Bir baktık <laughs> minare devrildi. Sonra arkadaş çocuklarını aldı, babası yine götürdü köye.
O yaşıyor muydu o ev, arkadaki evde yaşıyor muydu?
Evet.
Şu an sağlık durumu iyi o zaman.
İyi, çok şükür, bir sıkıntı yok kardeş. Şimdi şöyle, tabii bir anda Ukrayna-Rusya savaş aklıma geldi. Oradaki felaketleri görünce bunlar bizim için çok basit. Rabbim vermesin kimsenin başına.
Dün gece hortum caminin minaresini indirmiş. Oradan da buraya yönelmiş. Buradan da seranın bir kısmını evle beraber almış. Gördüğünüz gibi işte.
Girmiş. Savrayı al bak gel.
Saat 10'a 10 kala
Anlatabilirsin olay. Nasıl oldu?
fırtına, yani hortum geldi. Büyük çapta hasar var yani mahallede. Çok büyük çapta hasarlar var yani. Mezarlıkta gördüğünüz gibi böyle. Allah yardımcımız olsun yani. Yaklaşık 150 dönüm kadar sera harabe olup. Allah yardımcımız olsun. Yani başlatıldı, ilçe tarım olsun, belediye olsun, herkes seferber sağ olsunlar yani.
Şu an bir çalışma başlatıldı mı?
Yardımcı oluyorlar yani.
Gece saat işte 10.30 civarlarındaydı. Büyük bir uğultu geldi. Ondan sonra baktık ki her taraf köyde birçok yeri götürmüş. Cami yıkılmış, minaresi. İşte evde görüldüğü gibi evde gidik, camda gidik. İşte devletten zararımızın karşılanmasını bekliyoruz. İnşallah olur.
Kaç?
İki dönümdü. Diğerlerinin var, diğer arkadaşlar 10 dönüm, 15 dönüm olanlar var da benimki işte evle beraber götürdü.